You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz gençler. D L S yirmi birde online maçlara devam edeceğim bugün. Niye devam edeceğim? Çünkü sezon pası hiç yapmadık yine. Bitiremiyoruz. Çünkü niye? Ee, ne yazık ki dün arkadaşlar canlı yayın açamadım. Ee, internetle ilgili sorunlarımız olduğu için canlı yayın açamadık ve sezon on bir ve onu göremedik arkadaşlar. Sezon on ikideyiz biliyorsunuz. Seri bir şekilde sezon on bir, sezon on diye devam edeceğim. Ee, normalde telefonda yapıyorum ama telefondan bazen arama falan geldiği zaman da arkadaşlar ne yazık ki oyundan falan attığı için artık telefondan D L S oynamaya tövbe ettim. D L S oynamaya tövbe ettim. D L S oynamayacağım. Bu arada Fenerbahçe'li kardeşimiz geldi. Full galibiyet almış. Ben de full mağlubiyetim arkadaşlar. Ee, seri bir şekilde sezon ona kadar çıkmaya çalışacağım ki bu bölümde hepsini yapamayacağız ama aha, topu aldım bu arada ben. Gole de gittim. Attım ki golü. Vallahi attım. Attım hocam, sen inanmıyorsun şu an gol. Şu an kaleci topu fillerden topluyor. Hala inanmıyorsun değil mi? Gençler <clears throat> canlı yayın ne yazık yapamadık. Yapsaydık belki de şu an size sezon onu falan çekiyor olabilirdim. Çünkü canlı yayınlarda aşırı gaza geliyorum. Aşırı gaza geldiğim için de affetmiyorum gençler. Ama e, sağlık değilmiş. Ama sağlık olsun, kısmet değilmiş. Sağlık değilmiş lan, tövbeler, tövbeler olsun ya Rabbi. Ee, o yüzden arkadaşlar inşallah her akşam canlı yayın açmaya devam edeceğim. Açıklama kısmına olayları bırakacağım arkadaşlar. Ge-, takip etmek isteyen arkadaşlar, canlı yayına gelmek isteyenler arkadaşlar gelebilir. Sonra sizlere YouTube'a güzel içerikler çıkartmaya çalışacağız sezonlarla ilgili. Şu an sezonlarda bu artık on iki on bir benim için, e, tat vermiyor arkadaşlar. Hakikaten on iki bile tat vermiyor bana. Bana sezon onlar dokuzlar lazım. Onları istiyorum ben. Neymar vur artık, bir şeyler yap ya. Vallahi. Şu yalnız orta gollere bir şey getirmeleri lazım. Hakikaten, e, şey olmuyor. Hepsi gol ya. Yani kardeşimiz bizi tebrik etti. Eyvallah abicim, sağ olasın. Belki bizi takip ediyordur. Yani köşeye indiğiniz zaman direkt golü atıyorsunuz ya. Çok zor kaçırması. Kafayı bir koyuyor, yapıştırsın gelsin gol olsun. Bu arada herkes bir şu yorumun altına bir sezonlarını yazabilir mi ya? Ben takipçilerimin, abonelerinin kaçıncı sezonlarda olduğunu merak ediyorum. Yani kim kaç hangi sezonda oynuyor? En yüksek sezonunuz kaç? En çok kaçı gördünüz merak ediyorum gençler. Bir söyleyin. Kırmızı kart. Arkadan müdahale. Yok mu? Teşekkür ederim. Hemen frikikte golümüzü atalım. İzle. Geldi gol. Hop. Aa, güzel vurdum. Kabul et. Güzel vurdum ama güzel kurtardı. Çataldan aldı. Gol geldi. Bomboş bıraktı orayı reis ama kapattı. Pique ile kapattı. Bak şimdi. İzle şutu. Şutun güzelliğine bak. Ah be. Sneijder tarzı şutlar bunlar arkadaşlar. Sneijder vurdu öyle. Galatasaraylı reis. Neymar Junior ama olmadı. Direkleri dövdük. Çok baskılıyız bu arada arkadaşlar bu maç. Delirmiş gibi baskı yapıyoruz adama. Kardeşimiz biraz bize kızabilir şu an.
Ne yapıyor bu diye. Bak o hatayı yapmayacaksın. Uzaklaştırman gerekiyor reis. İkinci gol. Allah belanı vermesin. Kesin Derin vurmuştur. Hayret Coutinho. Deron, evet Deron ön libero oynuyor. Lukoş gelirse alacağım. Kariyer maçları yapmıyorum belli bir süredir. Kariyer maçları yapacağım ama ne zaman yapacağım? Şu sezonu kasmam lazım. Sezon X P'lerimizi, sezonlarımızı kasmamız lazım. Ee, artık arkadaşlar o çok ne kadar para gelirse gelsin on beş, çünkü rekorumuz on yedi K açılım yapmak yaptık. Şimdi artık ee, yirmi K'dan aşağı açılım yapmayacağım. Belki de daha fazla para biriktireceğim. Gençler bilginiz olsun. Param ne kadar çok olursa da olsun. Aa bu kadar parayı ne yapacaksın ya demeyin. Ee, biriktirip güzel bir açılım yapmaya çalışacağım arkadaşlar sizler için. O yüzden bizi izlemeye devam edin. Destek vermeye devam edin abinize. İnşallah büyürüz. Onun dışında sadece D L S çekmeyeceğim. Bilginiz olsun. Kale ne yapıyorsun? Mesela dün D L S gelmedi. Hep gelecek diye bir şey yok. Kanalı o şekilde aşinalık yapmak istemiyorum. Burası sadece D L S kanalı olmasın arkadaşlar. Kaleci açılmasın. Güzel. İçeri çevireceksin. Evet. Ay çok kötü kaçtı be. Üzüldüm kardeşim buna. Bu kaçtı, kaçan golüne üzüldüm. Hata yaptım. Allah'tan. Allah'tan. Keşke diğer köşeye atsaydım be. Diğer köşe daha rahattı benim için. Van Dijk Reis bugün oynayacağım diyor. Ama ilerleyen maçlarda görün bak. Sezon on bire falan geleyim Van Dijk falan top oynamayacak. Biliyorum. Yok offside reis. Neymar bomboş kaldı. Junior Neymar. Hiç kaçırmıyor. Mbappe gibi. Mbappe'yi ben çok oynatmıyorum biliyorsunuz. Ee, Mbappe'den öyle çok, çok keyif almıyorum. İlk başlarda keyif alıyordum da sonradan çok gol kaçırmaya falan başladı arkadaşlar. Çok gol kaçırdığı için Mbappe'yi e, saldım. Bu arada kulüp logolarımızı yapalım ya. Onu kardeşimizin biri hatırlatmıştı doğru. İyi de hatırlattı. Formaları, kulüp logolarını değiştirmeyi düşünüyorum orada arkadaşlar. Şak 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 şok şok şok. Ne çok alkışladım kendime. Saçlar papaz. Gençler saçları yıkadık. Duş aldık. Saçlar yine papaz gibi çıktı bizim. Offside yok. Gol geldi. Pas verme artık. Onunla vur. Vur onunla ama çok girdin Eren'cim. Nereye gidiyorsun daha Eren? Çok içeri girdin bebeğim. Artık vurman lazım orada. Hikaye oyunları oynayacağız. Gençler bilginiz olsun. Korku oyunu da olabilir ama hikaye oyunları gelecek, haberiniz olsun. Ver araya. Heh. Şimdi vur. Ama yemiyor. Çağlar Reis'i de alalım. Çok yormayalım oyuncularımızı. Zaten öndeyiz. Pogba bir koşu yaptı ama gidecek gibi. Ve de gitti. Helal olsun Pogbiş. Reis çok boş bırakıyorsun oraları ya. üç sıfır. Eren'cim eline koluna sağlık. Sevgiler saygılar. Seviliyorsun kardeşim.
Haydi bakalım, let's go diyelim. Samuel Umtiti. Sezon on iki basit arkadaşlar. Sezon on iki artık beni kasmıyor. Mesela sezon on üç, on üçteyken de sezon on üç basit diyordum. Sezon on iki beni kasıyor diyordum. Artık hep böyle e, ilerledikçe güçleniyoruz. Onu hissettim. Oo, nice goal. Tebrik ederim kardeşim. Nice goal, nice. Helal olsun. Güzel vurdu ama ben izlemedim. Ben hiç izlememiştim. İzleyeceğim mi? Peki. Ceza sahasına girmeden sağ dış. Köşeye güzel şut gelmiş. Hoppala Griezmann, koş bakayım bir reis ama Griezmann uyuyor. doksan artı yedi mi? kırk vereydin hocam. kırk dakika oynayaydık. Az verdin hocam. yedi. Kavga var orada. Kavga devam ediyor. Evet. <laughs> Van Dijk yine her zamanki gibi Van Dijk'lığını yaptı. Ne yazık ki kardeşimize bu gol yetmeyecek. Çünkü e, ileriye dönmeyeceğim. Geriye döneceğim. Galibiyet lazım çünkü bize arkadaşlar X P için. Zaten hoca bitirecek birazdan. Bitirdi. üç iki Fenerli kardeşimizi yenip karşılıklı tebrikleşiyoruz. Eren kardeşimiz takipçimizse, abonemizse onda selam olsun buradan. X P vermeye devam et. Bakın sezon pası göstereyim size. Niye oynuyorum bunları. Daha yedideyim arkadaşlar. iki gün, üç gün süremiz kaldı. Daha e, yirmi bire kadar yolu var. Ben daha yedideyim. Anlıyorsun değil mi? Canlı yayın olsaydı canlı yayını çok tatlı yapacaktım da canlı yayın yok işte arkadaşlar. Yapamadım. İnşallah bugün açarız. Let's go. Biraz düzelttik kendimizi. O mağlubiyetler falan da bakmayın yani. Hep telefon mağlubiyetleri. Dediğim gibi telefonda yapmayı düşünmüyorum artık arkadaşlar. Ay. Gel bakayım hocam. Bakalım sezon on birde yine bizi dövecekler mi? Hızlıdan sezon on ikiye çıkarsam. Ne yapıyorsun reis? Ver. Alırız yani, hiç affetme. Aa. Hocam oyundasın, niye böyle yapıyorsun ki? Ben bu formayı hatırlıyorum. Bu adam beni yenmişti. Ben bu reisi hatırladım. Çok güzel pas attım Griezmann'a ama Griezmann yine nereye atıyorsun be kardeşim? Nasıl bir top oynuyorsunuz ya? Formasını hatırladım ben bu reisi ya. Bağlantı mı kötü reis senin? Hemen kötüyse bir tane gol atayım. Ben de inadına atmıyorum adama gol. Niye? Niye acıdık böyle biz buna? Bunun bağlantısında bir şeyler var ya. Bu adam da bir, bu adam bir şeyler çeviriyor arkadaşlar. Ee, şöyle atsan kaleciye doğru gider. Ee, şöyle küçükten atalım bir. Evet, Neymar'a da güzel bir orta gelsin. Gol atalım. Griezmann Bob. Ama Griezmann ya. İlk defa şu ortada kafa vuramayan bir adam görüyorum. Yani <laughs> hakikaten.
Güzel pas geldi Neymar'a. Harikasın. Neymar affetmeyecektir. Neymar bunu affetme o zaman. Birileriniz affetmeyin. Bir şeyler yapın artık. <laughs> Arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Kaçırıyoruz. Deli gibi gol kaçırıyoruz. İlerle aramayalım bunları. Çok gol kaçırdık. Aramayalım bunları. Van Dijk. Gol vuruşu. Herkes böyle yapıyor. Bu adam kısa top atar. At bakayım kısa top. Hata gelsin. Attı ama diğer köşeye attı. Hocam sen çok değişik oynuyorsun ve beni çok çok şaşırttın. Şimdi uzundan gelsin golümüz. Sektirir o. Hadi Neymar baba. Evet biliyorum böyle bir şey yapacağını kardeşim. Güzel bir orta Neymar baba. Coutinho baba. Artık hak ettik. Artık hak ettik. Golün gelmesi gerekiyordu. Coutinho'da Derun aynı zaten. Suratlar falan. Her şeyleri aynı. Birebir kardeş onlar. Ya saça bak. Saçı düzelttikçe daha çok bozuluyor. <laughs> Hadi sen sal ya. Hakikaten ben sana maç yapmak istemiyorum kardeşim ya. Yanlış anlama da. Ya bu kadar troll ne yapıyorsun ya? Bilmiyor musun? Bilmemezliğe mi yatıyorsun? Hadi be. Conte. Eric Conte. Bu adam iki tane daha sallasak bırakır mı acaba maçı be bize? Seriden kasalım.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I One, two, something I can't undo.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for How you gonna move for it? What you gonna be? I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest to go-getters.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
O golü yediysen bırakacaksın. Bırakacaksın. Bırakman gerekir. Bırak. Bırakacağım, tamam. Yo yo. O golü yediysek bu işi artık şu maçın, şu maçtan sonra bir tane maç girmemen lazım. Adam bana yetmiş sekiz metreden gol attı. Gözünüzde gördünüz işte. yetmiş sekiz metreden golü yedim.
Öyle şanslı golleri biz atamıyoruz anasını satayım. Kısa düştü. Bu şu top benim önümde düştü. Bak beraber değil, mağlubiyet. İkidir de mağlubiyetimi de aldım. Arkadaşlar saldı. Salıyorum. Okey, salıyorum. Salıyorum şu an. Devam edecektim. Normalde bir saatlik bir hevesim vardı. Şu an bunu artık inşallah bugün bir sıkıntı yaşamam. Canlı yayın açarım. Canlı yayında kasarım. Ben artık kasmayı bırakıyorum. Online için. Kasmayı bırakıyorum videoda. Daha farklı kasacağım. Daha farklı. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. O golü de sakın unutmayın. Bay bay.